Bir kere Mansur Yavaş'ın bu transfer dediğimiz olaydan haberi var.
Evet.
Şimdi Mansur Yavaş diyor ki tanışırız. Ben şimdi yalan konuşuyor demek istemiyorum ama Mansur Yavaş burada doğruları söylemiyor. Mansur Yavaş'la Adnan Beker kanka. Yedikleri içtikleri ayrı gitmez. Sabah konuşurlar, akşam konuşurlar, öğlen konuşurlar. Ne yapıyorsun diye birbirlerini böyle arkadaşlar. Üç gün önce de Mansur Yavaş Adnan Beker'in evindeydi.
Ne konuştular?
İşte bu süreci konuştular.
Yani C H P'ye katılımını mı değerlendirdiler birlikte?
Şimdi bak, Mansur Yavaş'ın buradaki derdi şu. Yani Adnan Beker arkadaşı olmasına rağmen Ankara'da yüzde altmış oy almasının müsebbiplerinden birisi olmasına rağmen kefil değilim dedi, kefi, kefalet istemedi Özgür Özel. Emanetidir dedi. Yani onun için kıymetliyse bizim için de kıymetli dedi. Şimdi Özgür Özel'in burada hatası ne? Özgür Özel burada bu, bu ifadeyi kullandıktan sonra evet doğru, İsmail Dükel'in dediği doğru. Yani ertesi gün yalanlanacak bir ifadeyi genel başkan kullanmaz dedi ama bu biraz Özgür Özel'e uygun bir ifade değil.
Bile bile yapmaz.
Çünkü Burcu Köksal'la ilgili Muş'ta şu ifadeyi kullandı. Dedim ki aman Sayın Başkan, dilim sürçtü. Başkan Burcu Köksal öyle demiş. Bu dilim sürçtü. Sen bunu Uşak'ta düzelt dedi. İki dakika sonra Burcu Köksal çıktı dedi ki hayır ben sözümün arkasındayım. Hiç düzelt düzelt demedim. Şimdi dolayısıyla bir yerde böyle bir hata yaparsanız bu size yapışır. Şimdi arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim. Bir kere Mansur Yavaş'ın bu transfer dediğimiz olaydan haberi var.
Evet.
Ya transfer kelimesi bilinçli kullanılmış anlamında mı söylüyorsunuz?
Yok. Yani evet
Üstüne bastınız da.
Bence transfer yani o şey e, hani
haberi var.
O rastgele kullanılmış bir ifade yok.
rastgele kullanılmış bir kelime o.
Ya o an aklına gel, geldiği
Hayır hayır hayır.
Hakikaten yani
için.
Hayır hayır şey e, kötü niyetle kullandı
birisi transfer.
Yok, yok, yok.
demiyorum.
O normal kullan.
Yani başka bir şey söylüyorum.
Rastgele. Evet.
Mansur Yavaş dedi ya işte tanışıyoruz. Neredeydi bu?
Oğuz Kağan Salıcı diyor ki Hadi Özışık, ben özetleyeyim mi?
Ee, bir dakika dur, o önce şey Mansur Yavaş'ı bir anlatalım.
Ha. Tamam.
Şimdi e, Mansur Yavaş diyor ki tanışırız. Ben şimdi yalan konuşuyor demek istemiyorum ama Mansur Yavaş burada doğruları söylemiyor. Mansur Yavaş'la Adnan Beker kanka. Yedikleri içtikleri ayrı gitmez. Sabah konuşurlar, akşam konuşurlar, öğlen konuşurlar. Ne yapıyorsun diye birbirlerini böyle arkadaşlar. Üç gün önce de Mansur Yavaş Adnan Beker'in evindeydi.
Nasıl?
Üç gün önce.
Bu size gelen bir özel bilgi mi?
Evet, evet.
E o zaman
Üç gün,
Bu ifadeyi niye kullansın Mansur Bey ama?
bir saniye.
üç, bir dakika şimdi söyleyeceğim. Üç gün önce Adnan Beker'in evindeydi Mansur Yavaş.
Ne konuştular?
İşte bu süreci konuştular.
Yani C H P'ye katılımını mı değerlendirdiler birlikte?
Şimdi bak, Mansur Yavaş'ın buradaki derdi şu.
Yani Adnan Beker arkadaşı olmasına rağmen Ankara'da yüzde altmış oy almasının müsebbiplerinden birisi olmasına rağmen kefil değilim dedi, kefi, kefalet istemedi Özgür Özel. Emanet, emanetidir dedi. Yani onun için kıymetliyse bizim için de kıymetli dedi. Şimdi Özgür Özel'in burada hatası ne? Özgür Özel burada bu, bu ifadeyi kullandıktan sonra evet doğru, İsmail Dükel'in dediği doğru. Yani ertesi gün yalanlanacak bir ifadeyi genel başkan kullanmaz dedi ama bu biraz Özgür Özel'e uygun bir ifade değil.
Bile bile yapmaz.
Çünkü Burcu Köksal'la ilgili Muş'ta şu ifadeyi kullandı. Dedim ki aman Sayın Başkan, dilim sürçtü. Başkan Burcu Köksal öyle demiş. Bu dilim sürçtü. Sen bunu Uşak'ta düzelt dedi. İki dakika sonra Burcu Köksal çıktı dedi ki hayır ben sözümün arkasındayım. Hiç düzelt düzelt demedim. Şimdi dolayısıyla bir yerde böyle bir hata yaparsanız bu size yapışır. İki, abi bak Özgür Özel sabahleyin bu e, Mansur Yavaş bu ifadeyi ne zaman kullandı? Dün.
Evet.
Özgür Özel ne, ne zaman T V'ye çıktı?
Sabah.
Sabah. Ben İsmail Dükel'e yani gazeteci refleksiyle soruyorum. Yani yayına çıkmadan önce Özgür Özel bu sorunun kendisine sorulacağını bilmiyor mu? Biliyor. Ya senin belediye başkanın, senin belediye başkanın aç telefonu Mansur Başkan bu nedir diye.
Yurt dışındaydı ama bilgilendirilmemiş olabilir ya.
Şimdi burada bu telefonla sormuyor. Orada milletin gözünün içine baka baka diyor ki efendim valla ben diyor anlamadım ne demek istemiştiğini. Aslında araları iyiydi. Bize o dedi gidiyor diye. Burada da Özgür Özel bak burada e, şey yapıyor, topu taca atıyor. Özgür Özel de Mansur Yavaş'ı yani tatlı sert ben bir soracağım zaten kendisine diyerek önceden sorması gereken soruyu sormuyor. C H P'lilerin önüne atıyor. Kardeşim bak adam bize önerdi, o önerdi.
Ya zaten diyor ki biz Adnan Bey'i Mansur Bey üzerinden tanıyoruz diyor.
Niye? Tepki var çünkü Adnan Beker'e.
Yani çok açık.
Bak tabii.
Hani ona yakın biridir diyor.
Çünkü Ad, çünkü Adnan Beker'e tepki var. Adnan Beker'i C H P'liler kabullenmiyor. Ama şu, niye?
Verelim tepkileri.
Şimdi Özgür Özel bir, bir şey daha kullanıyor. Diyor ki, e, Adnan Beker demiş ki, efendim gazeteciler beni sıkıştırdı. Barış arkadaş şey, e, Gürkan Hacır falan sıkıştırdılar. Ben de ona Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermedim dedim. Ya Allah'ını seversen Adnan Beker'i tanıyanlar Adnan Beker'le mesaisi olanlar bu ifadeye inanır mı? Adnan Beker böyle bir ifade kullandı mı? Yani şimdi ararsan sorarsan ben ulaşamadım kendisine. Şunu söyleyeyim, yakınları ya bu konuda Adnan Beker kapatmış kendini. Konuşmuyor kimseyle çünkü üzerinde tartışılıyor. Şimdi Adnan Beker üzerinden bir hesaplaşma yapılıyor.
C H P içinde.
C H P içinde.
Verelim o tepkileri.
Evet.
Oğuz Kağan Salıcı diyor ki, bakın çok ilginç bir ifade var. Oğuz Kağan Salıcı, başka partilerden AK Parti'ye katılımları eleştirirken nasıl ki siyasi etikten söz ediyorsak, partimizin genişleme politikasına da aynı hassasiyetle yaklaşmalıyız. C H P rozeti iş portaya düşürülemez. Bu çok ağır bir ifade.
Şimdi bak bu, bu doğru bir ifade değil. Bu burada Adnan Beker'in Kemal Kılıçdaroğlu'na doğrudan işte oy vermiyorum söylemesinin karşılığı olarak bu ifadeler kullanıyor. Ha, şimdi deniliyor ki efendim Kemal Kılıçdaroğlu'na oy kullanmadı. Oğuz Kağan Salıcı veya Gamze Akkuş İlgezdi. Bunlar şeye, Tanju Özcan'a niye itiraz etmediler? Tanju Özcan hani Özgür Özel diyor ya Turan Aydoğan. Diyor ya ben Atatürk'ün koltuğunda oturuyorum.
Doğru.
Atatürk'ün koltuğunda oturan Kemal Kılıçdaroğlu'nun kafasına meydanda sandalye fırlattı ya. Sen onu hiçbir şey olmamış gibi C H P'ye alıyorsun.
Koltuk attı. C H P Genel Merkezi.
O dönemde Gamze Hanım, Oğuz Kağan Salıcı ve bugün ekranlarda böyle maymunluk yapan bir takım isimler laf etmiyor. Efendim söz sırası şeye gelince, e, Adnan Beker'e gelince Adnan Beker böyle kötü. Sebep şu, onun geçmişi ülkücü kardeşim. Bize uymaz diyorlar açık açık.
Gamze Akkuş İlgezdi diyor ki C H P
Hayır hayır mesele mesele ülkücü olup olması, mesele ülkücü olsa Mansur Yavaş'a tepki olur canım, olur mu şöyle şey?
Hayır hayır şey, bu tepkilerden bahsediyor.
E, tamam, bu tepkiler de mesele ülkücü olmasından kaynaklanmıyor Adnan Beker'e.
Yani ya onu bahane edecek. Başka ne diyecek İsmail Dükel?
Hayır. Hayır, hayır. Eğer öyle olsa, öyle olsa Mansur Yavaş'a
Başka ne diyecek?
Bu kimsenin aklına gelmez ya.
tepki gösterirler. Öyle olsa işte Keçiören Belediye Başkanı, o da ülkücü kökenlidir.
Efendim bak tekrar söylüyorum.
Ona itiraz ederler. Birçok isim var, onlara itiraz ederler.
C H P'nin içi, C H P'nin içeri Turan Aydoğan, Turan Aydoğan bunu kabulleniyor.
Mesele burada Adnan Beker'in o söylediği söz.
Ama C H P'nin içerisindeki bir takım şahinler bunu kabul etmiyor, etmiyorlar.
yani
Yani şimdi delegeler gelsin oy kullansın diyor ya ön seçimde. Mansur Yavaş'ı seviyor diyor örgütler.
Sever.
bir milyon altı yüz bin üyeden kaç kişi Mansur Yavaş'a oy verirdi? Turan Aydoğan.
Ya Ekrem Bey'le karşı karşıya olsalardı büyük ihtimal Ekrem Bey çıkardı ama Mansur Yavaş da çok ciddi oy alırdı yani.
Büyük fark olurdu. İşte bak tekrar söyleyeyim ama bu C H P'nin içerisindeki bir takım şahinler Bunu üretiyorlar.
Evet.
Ve bunlar da bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun Oğuz Kağan Bey, ben söylüyorum. Oğuz Kağan e, Salıcı bugün e, Özgür Özel'in kadrosunda yer alan bir isim olsaydı hiç sessiz sedasız kuzu kuzu gibi otururdu, hoş geldin Adnan Beker derdi yani.
Evet. Gamze Akkuş İlgezdi de diyor ki C H P iktidardan istediğini bulamayanların gelip sığınacağı bir liman değildir. Partinin grup başkan vekili Gökhan Günaydın da diyor ki bu benim kabul edebileceğim bir şey değil, affedebileceğim bir şey değil. E şimdi Özgür Özel'in açıklaması, İsmail Dükel'e de soracağım.
Bir dakika, Gökhan Günaydın neyi kabul etmiyor?
C H P Grup Başkan Vekili
Neyi kabul etmiyor?
Adnan Beker'in partiye katılımını. Bu benim kabul edebileceğim bir şey değil diyor.
Gökhan Günaydın Ekrem İmamoğlu'na yakın bir isim değil mi?
Evet.
Evet.
He?
Evet.
O ifadelere o, o gözle bakmayın. Ben e, şimdi bakın e, bu konuların çok arka planları söz konusu ama burada
Yani
Ben bunu görmemiştim o yüzden.
arkadaşlarımız, arkadaşlar şimdi benim de bir tweetim var. Ben şunu
Turan Aydoğdu şunu tamamlıyor, oturayım ben.
evet.
Şurada diyor ki, burada
Tamamlayın zaten araya gideyim, İsmail Dükel'le bir devam edeceğim.
tamam.
e, burada diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi ilkelerine ve değerlere bağlı mücadele ediyor on dört Mayıs seçimlerinde falan diğer partilerden diyorlar ya.
Sonra Taha Ün'e geçeceğim.
Şimdi bak, e, hakkaniyetli konuşmak lazım. Adnan Beker'den, Adnan Beker AK Partililerle görüştü. AK Partililer de Adnan Beker'le görüştüler. Fakat istediler de, yani Osman Gökçek görüştü. En son benim aldığım bilgiye göre Milli Eğitim Bakanı geçiyor musun, ne zaman bize geçiyorsun diye bir ifade. Şimdi dolayısıyla adam tercihini ortaya koydu. yedi ay önce de Özgür Özel'le işte Mansur Yavaş'ın aracılığıyla görüşmeler başlamış. Tercihini AK Parti'den yana değil, C H P'den yana koymuş adam. Şimdi dışarıdan bir işte başkalarının yüz vermediği falan bir efsane bir dedikodu dolaşıyor ya. Meral Akşener istemedi, Tayyip Erdoğan almadı gibi falan. Değil abi.
Evet. Şimdi araya gideceğim.
Tercih koydu ortaya.
Aradan sonra İsmail Dükel'e Özgür Özel'in tepkisini soracağım. Taha Ün'e de çünkü o süreci de iyi bildiği için aynı soruyu soracağım. Özgür Özel de otuz dokuz vekil olayını hatırlatıyor. Yani o gün niye sesiniz çıkmamıştı diyor Özgür Özel. Hem Taha Ün hem İsmail Dükel e, yorumu alacağım. Çok kısa bir ara. Tartışma zeminine devam ediyoruz. Adnan Beker meselesini konuşuyoruz. Şimdi İsmail Dükel'e Özgür Özel'in açıklamalarını soracağım. Verelim şu ekrana. Şimdi otuz dokuz vekil olayını hatırlattı Özgür Özel. Adnan Beker tartışmasıyla ilgili yapılan eleştirilere e, altılı masa sürecini hatırlatarak yanıt verdi. Diyor ki Adnan Beker'in gelmesine bozulan arkadaşlar on dört Mayıs'ta C H P listelerinden kimler geldi kimler geçti o zaman hiçbir şey demiyorlardı. O gün otuz dokuz milletvekili verilirken kalemi elinde tutan arkadaş dönmüş öbür taraftan Adnan Beker'in gelmesine laf ediyor dedi.
Ee, adres doğrudan e, Oğuz Kaan Salıcı o.
Evet.
Muhatabı, e, onu muhatap almış. Şimdi evet tabii o tarihte o kadar milletvekilinin verilmesi hala tartışılıyor. O tarihte tartışıldı, bu tarihte de tartışılıyor. Ee, ben de evet altılı masa ilkesel olarak doğruydu. Yapılanlar doğruydu. Kemal Bey'in bu projesi bana göre çok yerinde ve mantıklıydı. Ee, ancak bu kadar fazla milletvekili de verilmemeliydi. Bu işin e, ayrı tarafı.
Tamam.
E, fakat Özgür Özel şurada e, yanılıyor. O bir ittifak. Karşılıklı işte liste içi üzerinde listede milletvekillerinin, diğer partilerin gösterilmesi. Burada olay Adnan Beker'e, e, Adnan Beker işte İYİ Parti'den geldiği için sıkıntı duymuyor insanlar. Buradaki problem şu, Adnan Beker'in yaptığı açıklama. Yoksa mesela ce, ce, efendim?
Hangisi? Oy vermem diyor. Oy vermem demek.
Oy verme, oy verme, vermedim, çalışmadım da diyor.
Vermedim.
Abi o da iki
Yani he.
Hayır hayır, ikinci de bu ülkeyi yönetemezler
yüzlük yani.
İşte yöntemezler diyor.
diyor. Ağır laflar.
Ağır laflar o söyledikleri.
Pursaklar Belediyesi'ni yönetemez bunlar diyor.
Ay Allah bizi korumuş dedi, evet.
Allah korumuş diyor, evet.
İşte yani
Tabii.
E doğruydu.
ağır laflar. O
Kemal Kılıçdaroğlu geleydi Allah korumuş bizi yani.
ya do, do, doğru olmadığını görüyoruz. O başka bir şey de.
Adam doğruyu söylemiş yani.
O başka bir tartışma konusu.
<laughs>
Ama bu lafları söyledikten sonra partiye alınması gerçekten partiyi rahatsız etti. Yani Özgür Özel tamam aldı, etti, eyledi. Genel başkan olarak bu işi de göğüslemek durumunda hissediyor kendisini. Kendini haklı çıkartabilecek bazı argümanları da ortaya koymaya gayret ediyor. Buralarda Özgür Özel'i eleştirmiyorum. Yani yapması gerekeni yapıyor.
Ya İsmail, sen yıllardır siyaset takip eden bir gazetecisin.
Ama işin ruhu bakımından doğru değildi. Adnan,
Yıllardır bu işi takip ediyoruz. Allah aşkına bana şunu söyler misin? Bir genel başkan, şurada Demirel olsaydı, Mesut Yılmaz olsaydı, Tansu Çiller olsaydı, Tayyip Erdoğan olsaydı, bu kadar eleştirili yapılırken bir de bu grup başkan vekili yumruğunu masaya vurup ne diyorsunuz ya?
her yiğidin yoğurt yiyişi vardır.
Demez mi?
Hiçbir kimseyi diğeriyle mukayese edemezsiniz. Yani siyasetin tarifi de bu değil zaten.
Ya lider babında söylüyorum.
Siyasetin tarifi de bu değil.
Ekrem İmamoğlu lider olsaydı şu anda ortalık kasıp kavurmuştu.
Özgür Özel de, Özgür Özel de anlatıyor, kendini bir biçimde savunuyor.